Gemide yemek bölümümüzün vazgeçilmezi kapuska. Sefa abim biraz istirahatte. Gemide kapuska nasıl yapılır efendim? Ona gelelim. Soğanımızı, kapya biberimizi, havucumuzu, havuç doğranır mı demeyin. Malum malzeme meselesi. Havucumuz çok. Hem değişik güzel bir aroma katıyor. Bunu güzel kavuralım. Biraz yağ az gelmiş. Biraz daha yağ ekleyelim. Bu kavrulurken biz de kapuskaları temizleyeceğiz. Ee, en büyük sorunumuz gemide plate'le çalışmak. Plate'le e, ateşi kontrol edemiyorsunuz. Ee, bir, iki, üç derecesi var. Ee, iyi pişsin diyorsun, ikiye alıyorsun. Ee, bu en çok pilavda başımıza geliyor. Bire aldığın zaman geç e, soğuyor falan. Ee, kap meselesi. Kabımız çok az. Üç tane yemek pişirme kabımız var. Bazı gemilerde çok oluyor. Ee, böyle bir şey ya.